Burn it at both ends. I light the fire, causing mayhem. I'm not tired, I've been waiting. I'm not forsaken. On my own and I'm jaded. Energy comes from my hatred. Call me the villain, cause I be killing. I got no feeling, I've been dealing with all my demons. I like to feed them, they be chilling. Yeah, they be screaming. I can hear them in my mind, they just wanna.
Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir. Gününüz güzel geçmiştir. Benimki muhteşem başladı. Bak geçti demiyorum. Muhteşem başladı. Şu an erken saatlerde çekiyorum videoyu ve Global iki Selena oldum kardeşim. Evet, yanlış duymadınız. Global iki Selena oldum. Global bire çok az kaldı. Şu anda ekrana vermişimdir. Global üç ile aramda da çok az puan var. O yüzden siz izlerken belki değişmiş olabilir sıralama ama şu anda Global ikiyi almış bulunmaktayım arkadaşlar. O zaman şu videoya özel, Global iki özel şöyle videoya rekor bir like gelirse çok sevinirim. Çok yakında inşallah Global bir'i de alıp iki sezon boyunca Global bir unvanını almış olacağım. Hedefim o şekilde. Mystic iki yüz on dört yıldız olmam lazım şu anda. Yüce Mystic Elo'dayız. Bakalım neler olacak. İnşallah güzel bir maç olur. Şöyle ezici üstünlüğümüzü kurarız. Hadi bakalım. Çok az kaldı arkadaşlar. Cidden çok az kaldı. Geçen sezon bilmeyenler için Global bir Selena unvanını aldım. Sezon biterken. Sezon yirmi dokuz değil mi? yirmi dokuzda. <laughs> Sezon yirmi dokuz Global bir Selena unvanı bende. Sezon otuzu da alırsak, üstüne bir de sezon otuz bir alır, alırsak üç kez arda arda üç sezon boyunca Global bir Selena. Üf. Hedefim bu şekilde, bakalım hayırlısı. İnşallah başarabiliriz. Sizlerin de desteği için çok teşekkür ederim bu süreçte arkadaşlar. Adamsınız. Hadi bakalım. Şimdi oyunuza odaklanalım. Gidelim bir blue çalalım da kendimize gelelim ya. Ama W açmamışız. Q ile başladım. <laughs> Dalmışım. Neyse sıkıntı yok. Dur. Da göremiyoruz lan. Oğlum Blue'yu nereye çektin? Aha. Da gözüktüm değil mi? Evet. Geliyor. <laughs> Maalesef geliyor. Gelme lan. Çekil. Ya çekil ya. Niye böyle yapıyorsun? Niye böyle yapıyorsun ya? Bir tane blue çalsak ne olacak lan? Bir sürü blue'nuz var. Birini ben alsam ne olacak? Şuna bak arkadaşlar. Ayıp yemin ederim ya. Öf kötü oldu vallahi, vakit kaybettik. Bir sürü de canım gitti. Neyse sıkıntı yok. Şimdi bunun cezasını kime ödetelim? Bence Moskova. Ne dediniz bu işe? Hadi bakalım. Trio girdik bu arada söylemediysem. Noras ve Lero ile birlikte bakalım neler olacak. Şimdi geliyorum oraya. Gidene kadar iki olurum değil mi? Tamam. Bekle. Şimdi izleyin arkadaşlar. Yılan gibi geldim. Hop derken oğlum ne oldu lan? Kokumu mu aldın <laughs> kardeşim? Adam kokumuzu aldı arkadaşlar. Dur bakalım. Dur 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 dur. Ben ona yapacağımı biliyorum. İyi izleyin şimdi, bekle. Evet. Şşş, izliyor musunuz? İzle. Hop. Selamun aleyküm, kafana öyle yersin işte hadi. Hadi evine kardeşim. Güzel. Öyle ilkini kokuma alın dojlayalım. Bunu dojlayamazsın. Kal lan orada. Ölme sakın, ölme. Bak çok güzel tuttum adamı, ölme sakın. Onu bir tane şöyle ısırırım. Tamamdır. Güzel. Gördünüz mü? Hem rakip A D C'yi düşürdük hem de bizim A D C'yi kurtardık. Daha ne yapsın? Bu çocuk daha ne yapsın bu Selena? Go base. Ama sen de şımarma yani. Lütfen aç gözlük yapıp ölme. <laughs> Emeklerimiz boşa gitmesin. Lütfen Melisa'cığım.
Arkadaşlar acayip gazlıyım şu anda. O yüzden yargılamak istiyorum. Böyle sniper mepek agresif ne varsa. İnşallah yapacağız, durun. Şimdi tekrar A D C'ye oynayabiliriz ya da alta gidebiliriz lan, dur bakayım. Ya da mid'e mi oynasak? Vallahi çok kararsız kaldım şu an, dur. Şuraya bir görüş atalım, tamam mı? Önce onu bir atalım. Bekle, geldim geldim geldim. Evet bak izle, geliyor. Kafasına bir sniper sayın seyirciler, güzel. Atla oğlum. Tamam. Da otuza basmadı, dur. Bas oğlum otuza. Tamamdır. İzliyor musun? Hop. Hop hop. Lancelot. Al bakayım bunu da. Bekle bekle bekle. Sniper mısın be? Hareketlere bakar mısın? Flash atacağı yere de stun atıyor ve triple kill sayın seyirciler. Bu Selena daha ne yapsın? Bak bu Selena global bir hak ediyor, tamam mı arkadaşlar? Boşuna demiyorum. Derken ah. <laughs> Ne dedim acaba? Acaba dedim de olmadı. Dur bekle.
双子座がお前たちを
Onunla uğraşmasak mı lan acaba? Şuraya pussak daha iyi gibi. Turtle'a gelenleri şöyle avlarız. Neredesiniz? Hadi bak Turtle gidiyor. Çabuk gelin. Aha Moskova ulti attı. Aha geldi lan, dur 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 dur. Geldim. Kardeşim ayağımıza geldin. Teşekkür ederiz. Hop. Kafasına geliyor. Kaçırmıyorum bak. Çatır çutur tutuyorum. Isırayım. Tamamdır. <laughs> Ikınma power sayesinde adamı ısırmış olduk. Ölmem ölmem. Hatta bunu keseriz. Bak izle. Şöyle dodge'acağı yere. Aynen kardeşim. Güzel. Bak görüyor musunuz? üç dakikada altı kill. Dakikada iki kill alıyor arkadaşlar. Düşünün. Selena Alemdar diye boşuna nick koymadık kardeşim. Herkes adam olacak. Valla on numara başladık ha. yedi, yedi skorun altısında varız diyeceğim de altı kill bende. yedi kill'in altısı bende. <laughs> Dur bakalım. O tuzağımıza bastı. Şuraya girersek güzel bir açı yakalarız. Tamam mı? İzleyin şimdi. Onu da ısırabilirim lan. Gel bakayım. Senden de bir ısırık alalım. Senin de bir tadına bakalım. Oh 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 tadı güzelmiş. Aha. Gel lan. Gel lan hadi. Gelemezsin ki. Gelemezsin. Az önce geldiği gibi kafasına vurdum. O yüzden gelemez. Onu kötü attık bir tık. Valla bence tekrardan Moskova'ya gitmek mantıklı gibi ama şu bir de oynar mıyım? Şuraya doğru.
私を探している。
Ah kötü attım. Birazcık daha sağa atmam lazım. Dur üste gidelim. İttir orayı. İttir ittir ittir. Çok çok çok. Ya hadi kardeşim be. Lan detone oldum. <laughs> Detone oldum adama bağırırken. Dur bekle. Bak sinsice buraya giriyoruz, tamam mı? Şşş derken lan ne oluyor lan? Çık çık çık. Ödüm patladı ha. Adama bak. Sinsice girememişiz arkadaşlar. Geldi kafama atlıyor. Hayırdır lan sen? Tövbe estağfurullah. Dabbe midir nedir? Aha dur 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 dur. Bak izle izle. Hop. Kafasına sniper be. Gel lan buraya. Bu el çok güzel stunlar atıyoruz ha. Vallahi diyorum. Manyak stunlar atıyoruz bu el. Stun başarımız yüksek. Ne yapıyorsun? He? Sinirlendin mi? He? <laughs> E başıması yapabileceği bir şey yok çünkü. Engel olamıyor. Oğlum skora bak lan, on bire sıfır. Öyle bir oynadık ki. Öyle bir ezdik ki adamları hiçbir şey yapamıyorlar şu an.
Şimdi bu Moskov'u bir kere daha kesiyoruz. O yüzden burada bekliyorum. Dur. Neredesin? Ya sen mi geldin ya? Hadi. Nice oğlum. Vallahi diyorum hepsini tutuyorum ha. Attığım tutuyor. Sniper Selena yemin ederim.
Team destroyed a turret.
Orada mısın? Aynen de. Hayır, hayır, hayır. Ya bırak beni ya. Ölmeyeyim. Sakın ölmeyeyim sakın. Ikın. Oh tamam neyse adam o kadar vurmayacakmış ki. <laughs> Ben niye o kadar heyecanlandım? <laughs> Öleceğim sandım yemin ederim. Vallahi diyorum. Meğersem ölmeyecekmişim. Şimdi o adam buradan geçerse ben bu azıcık minicik canımla o adamın kafasını koparacağım hazırsanız. Ama geçer mi? Oğlum ben base atarken geleceksin değil mi? Tam base'e giderken geleceksin değil mi? Hadi. Totem yapıyorum şu an. Hadi. Niye gelmiyorsun lan? Ya niye gelmiyorsun? İki saattir seni bekliyorum ya. Allah Allah. Oho arkadaşlar. Neyse gidiyorum ya. Son kere deneyip gideceğim. Oğlum niye gelmiyorsunuz lan? Aha bekle. Kafasına be. Gel lan buraya. İki saattir sizi bekliyorum lan. Terbiyesizler. Allah Allah, izleyicileri de bekletiyorsunuz. Neyse arkadaşlar o arada yemeğinizi falan yediniz. Nefes aldınız, bir dinlendiniz, sıkıntı yok. Şuraya doğru bir sniper daha mı geliyor? Tabii ki de kardeşim, o da soru mu? Tabii ki de. Öyle sorular sormayın lütfen arkadaşlar. Yani cevabı belli sorular sormayın. Ölüyordum lan az daha. O ne oğlum? Çok vuruyor ha. Kalet çok güçlü gerçekten. Tamamdır. Ne olur ne olmaz diye oraya eğim koydum arkadaşlar. Adam atlasaydı kafasına atacaktım. Şimdi bizimkine üsttekine gidebilirler. O yüzden oraya doğru yöneldim. Ama benim canım çok az. O yüzden umarım ölmem. Vallahi şu an büyük kaşınıyorum ya. Ama kenara geçsem, o kenardan denesem, kafasına atsam, kafasına bediyip girsem güzel olur. Bir dakika. Onu sanırım kestiniz, bekle. Vallahi şuraya doğru bir stun attım. Tuttum ama oraya giremeyiz maalesef. Boş ver, dur. Şu üstten bir işler çevirebilirim. Bir yılanlıklar, akıl oyunları yapabilirim. Bekle. Tamam. Güzelce girdik. Şuraya bir bakıyoruz. Okey, temiz. Derken hale geldi. Lan ya. Sniper'ım kaçtı ama olmaz ki böyle ama takım. Aha. <laughs> Onu tuttum arkada. Tamam, sıkıntı yok. Stun başarımız hala yüksek. Cyclops'u atmıştım, çaktırma. Şu arkadaşlar bilerek kalede attım. Alo. Tabii ki de Cyclops'u atmadım. O ne yapıyor? Tamam öldü o. Güzel güzel. Oğlum aşırı ezdik lan maçı. <laughs> Vallahi aşırı ezdik. Ne yapayım, early game'i öyle bir tokatlıyorum ki. Adamlar hiçbir şey yapamıyor. Şimdi bak şimdi bak. Burayı Moskov tutmaya gelecek derken iki kişi gelmişler. Fark etmez. Hiç fark etmez. İzleyin. Evet sayın seyirciler geliyor. Bir kere de aslan atıyor. Şaşırdık mı? Hayır. Tabii ki de şaşırmadık. Şu an stun atamazsam şaşıracağız. Öyle bir maç çünkü o maç. Attığımı tutturuyorum. Hadi. Derken. <laughs> Tamam. Aynen çok güzel atıyorsun. Aynen. Tamam sensin. Hadi. Sensin tamam. Selena Alem dersin. Bekleyin arkadaşlar, dalga geçmeyin, durun.
Allah. Aa, buradan uzak kalacağım lan. Dur bakayım. Hadi. Hadi. Ya niye flash atıyorsun? Ne güzel sniper atmıştım. Lan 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 dolandırıldık lan. Oğlum ya. Ne güzel pusmuş ya. Vallahi beklemiyordum. <laughs> Ben oyunda Harley olduğunu unuttum yemin ederim. <laughs> Kötü pusu yedik. Harbiden kötü pusu yedik. Sniper atacağım diye öldüm maalesef. Neyse olsun. Bir, bir soluklanalım. Stun atmaktan ellerim yoruldu yemin ederim. Yeter. Bir soluklanalım artık. Vallahi güzel maç oldu arkadaşlar. Acaba kaç günde alırım Global biri? Bir de şimdi şöyle bir sıkıntı var. Global biri alacağım. Elimde tutması sıkıntı. Almakta sorun yok. Daha sezonun bitmesine bir ay var. Ve benim o Global biri aldıktan sonra elimde tutmam gerekiyor. <laughs> Orası birazcık sıkıntı arkadaşlar. İnşallah tutabiliriz. Sezon ünvanını almak istiyorum. Sezonu Global bir olarak bitirirseniz o saat kaçta yenilenir işte onun bir muhabbeti var. Onu bitirirseniz direkt size sezon ünvanı veriyor. Ve o çok özel yani. Bence özel. Seviyorum onu. O yüzden benim için önemli. Yedin kardeşim. Tek yemek de ister misin? Al. Tek de yedin, geçmiş olsun. Hem stun yedin hem de tek yedin de. Bu ne diyor arkadaşlar? İşte gay diye duydum, doğru mu? Yanlış duymuşsun kardeşim. Yanlış duymuşsun. Şimdi üste geçiyoruz. Sen şunu bana bir ver bakalım. Tamam. Bu aralar arkadaşlar bu arada bu build'inizi yıldırım copu kutsal kristal yapmak yerine late'e bırakın, öyle diyeyim size. Hadi lan ya. Ya şunu demek istiyorum. Meta şu an çok tank pikler alıyorlar. O yüzden bence şey kasın. Bir dakika. Lan çekil lan önden, sana attım. Gelmez değil mi? Gelirse direkt ölür çünkü. Bir dakika, Lord'a odaklanalım, anlatacağım. Bu ilde anlatacağım, durun. Çık oradan lan. Gelemezsin. Tamam, Lord'u aldık. Arkadaşlar. Akıllı asa, e, tırpan, ondan sonra da adalet kılıcı. Bu şekilde kasabilirsiniz. Şu anki metaya bu daha uygun. Yıldırım copu almayın demiyorum. Eğer rakip kırılgansa alın. Ama şu an metada çok tank pikler atıyorlar. Ölümsüz. O yüzden bu şekilde kasarsanız daha iyi olabilir. Size bir tavsiye. Ulan var ya dibinden geçiyor bak ya. Neyse dur bekle. Lord gelirken şöyle A D C'yi falan tutup çıkarırsam çok tatlı olur. Ve sen öleceğim bak, satma dur. Bak şimdi kenarıma geçtim, tamam mı? İzliyor musunuz? İyi izleyin. Şuradan şuraya doğru bir stun attım. Nice oğlum. Ama oraya giremeyiz, dur. Bekle. Hadi lan bir daha. Aha! Ya! <laughs> Neden önüne geçiyorsun? Allah Allah. Ne güzel kesecektim ha. Alev atışımı yeseymiş ölecekmiş ya. Gel de önüne geçti arkadaşlar. Gel de çıldırma. Vallahi diyorum. Öf ya. Gidelim Harley'i keselim. Dur intikam ondan alalım. <laughs> Neredesin? Nerede base atıyorsun? Bak şurada mısın ha? Hadi oğlum Mepek. Yani arkadaşlar Mepek değilim. Alo. O tutsaydı mı? Mepek miyim ben sanki Mepek diyorsunuz? Olmaz böyle bakın. Allah Allah. Ben tertemiz bir Selena'yım arkadaşlar.
Vallahi oyun bitecek gibi de bitmeden şu hali bir kessem. Nice lan. Oğlum keşke başka bir şey isteseydim. <laughs> Of ya. Vallahi keşke başka bir şey isteseydim. Neyse olsun. Çok güzel maçtı. Yani ezici üstünlük kurduk. O yüzden bazılarınız böyle maçları sevmiyor ama ne yapalım arkadaşlar. Ezdim yani, ne yapayım. <laughs> Yapacak bir şey yok. Farklı hesap değil. Al, buyurun yani. Mystic, Yüce Mystic. iki yüz on beş yıldız olduk bakın. Yapacak bir şey yok. Eziyoruz. Ne yapalım? Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Keyifli bir maçtı, ezici bir maçtı. Ve siz de global iki haberini paylaştığım için mutluyum açıkçası. İnşallah arkadaşlar sizlerin de desteğiyle global bir yakındır. Hadi bakalım koltuğunuza oturacağız. Global bir olunca sizce ne nick koyayım? Hadi bakayım yazın yorumlara. Nasıl bir nick koyalım? Oraya böyle global bire yakışacak bir nick yazın. Bekliyorum yorumlarınızı, hepsini okuyacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videoya geçiyoruz. İyi seyirler. Bay bay. Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Umarım iyisinizdir, bomba gibisinizdir. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bakalım neler yapacağız bu maç. Hemen şuradan iki level olalım. İnşallah olabilirsek. Çok kişi alıyoruz ama lütfen iki olayım bak. Alo lan, lan iki olamadım lan. Beni delirtmeyin ha. Triyoruz arkadaşlar bu arada. Şimdi bir dakika. Şuraya doğru. Derken kötü attık onu. Öl bakayım. Öl. Tamamdır. Güzel. Bir killimizi aldık. İlk killimizi aldık. Güzel. Ben de şöyle. Bizde A D C yok bu arada, farkında mısınız? Evet, A D C koridorunda Kagura var. O yüzden bol bol buraya oynamamız gerekiyor. Mystic iki yüz on yıldız mıyım? iki yüz beş mi? Kaçım lan ben? <laughs> Bilmiyorum. O civarda bir şey şu an. Yüce Mystic Ligi'nde iki yüz yıldız civarı bir şey, öyle diyeyim. Oğlum alo, kaçsanıza lan. Gel lan buraya. Öl. Al tuzağımı ye. Tamamdır, güzel. Tuzağımı yemezse zorla yediririm böyle. Alırım ağzına sokarım o tuzağı. Beni çıldırtma. Şimdi izle, izle, izle. Şşş. Dur, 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 dur. Neredesin? Gel buraya gel. Neredesin lan? Duvara yapışarak mı gittin? Ya şaka mısın ya? Şunu yapmalarından nefret ediyorum ya. Vallahi diyorum, vakit kaybettiriyorlar bana. Geliyorum geliyorum. Onlar hayırdır? Bizim ormanımızı falan basıyor oğlum. Şşt, terbiyesizler. Gelin lan buraya. Bak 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 bak. Hele hele hareketlere bir bak. Ee, ne olacak şimdi? Derken adam nereye gitti? Bunu kes. Tamam güzel. O da öldü sanırım ya, değil mi? Tamamdır güzel. Artistlere bak arkadaşlar, gelmişler ormanımıza falan basıyorlar. Hayırdır lan? Hadi. Nice, gel buraya gel. Hop hop. Öldün kardeş. Bir daha hoplardım ama manam yok maalesef. Şansına küs. Lancelot Show izleyemedim. Maalesef kardeşim. Manam olmadığı için izleyemedim. Arkadaşlar revamp ne zaman geliyor ya? Haberler var mı? Biraz videolar araştırıyorum. Bulamıyorum bir türlü tarihini. Ya yeni revamplardan bahsediyorlar. Selena revamp gelecek ama hani o arada kaynadı böyle. Ondan hiç <laughs> bahsetmiyorlar. Büyük ihtimal onlarla birlikte gelir ya. Herhalde yeni sezona kesin gelir diye düşünüyorum. İnşallah. Konu Selena olunca çünkü erteleme yapıyor her zaman oyun. O yüzden emin olamıyorum ama mantıken en geç yeni sezonda gelmesi gerekiyor. Büyük güncellemeyle birlikte diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Hayırlısı. Vallahi tutarsam çok tatlı olur. Ya kardeşim nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Niye beni bırakıyorsun? Hani beni seviyordun? He? Hani aşıktın lan bana? Yalancı. Dur bakayım.
Heh, ne oluyor lan? Bir dakika arkadaşlar, işler kızıştı. Nice oğlum. Bak izle, hop hop. Hop hadi bay bay. Gel bakayım buraya sen de. Hadi. Lan ya onu ben kesseydim çok tatlı hareket olacak da neyse. Neyse bakalım. O ne yapıyor lan? O ne yapıyor? Gel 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 gel. Takıma flame mi atıyorsun lan sen? Terbiyesiz. Takımına flame atmayacaksın bir daha. Görüyor musunuz arkadaşlar? Cezalandırıyoruz bak. Görüyor musunuz? Adaleti sağlıyoruz. İşte budur. Adaleti sağlayan da bir Selena'yım. Düşünün yani. Adam takımına flame atıyor. Diyorum ki şş, hop hop. Flame atmak yok. Öyle bir dünya yok. Allah kafana. Yiyordun. <laughs> Gördünüz değil mi orada bir, orada bir sağ yapışını gördünüz değil mi? Sol mu sağ mı işte neyse. Yiyordu. İşte böyle tepki verin, canımı yiyin. Ama bak şş, alo. Tam bir kere dojladın da hani tamam ama yani. Bizi de rezil etme şimdi. Öl lan. Arkadaşlar bunu kesemeyeceğiz, durun. Fulle bakayım depoları. Fulle fulle. O Eudora'dan intikam alacağız. Rahatta kalın. Bizi rezil etti. Stunlarımızı yemedi. İntikamı alınacak onun. Rahat olun. Hemen koşalım. Ama A D C'yi de oynayabiliriz ya. Bizde A D C yok çünkü. Vallahi sıkıntı. <laughs> A D C şu an metadaki bence en önemli şeylerden birisi. Oh tamam. Bir an ölebilirim diyecektim. Ölmeyin sakın. Sakın ölmeyeyim. Ne olur ne olur ne olur. Ya. Ölmedim lan. Oh. Vallahi ölmedim. Çok iyi. Oh adamsın abi. Lan oğlum Eudora. <laughs> Adam stunlarımı yemiyor. Vallahi gıcık oldum. Dur gidelim A D C oynayalım. Yoksa rezil oluyoruz. Eudora'yı oynamayalım. <laughs> Bekle. Sen yer misin stun'ı? He? Hadi. Hadi ye. Nice oğlum, adamsın lan. Gel buraya. Kesin onu. Öldü mi? Tamam güzel. İşte budur arkadaşlar. Geldik A D C'yi düşürdük. Ben en son bir şey mi diyordum lan? Ha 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 hatırladım. <laughs> Ha ha. <laughs> Tepkiye bak benim. Benim hatırlama şekli. Neyse durun. Ne diyordum lan? Ha tamam. <laughs> Bekle. Aa yakaladım. Gel gel gel. Söyleyeceğim durun. Unutmazsam inşallah. Tamam. Arkadaşlar diyordum ki. Ne diyor? Şaka. O kadar da değil. <laughs> O kadar da değil. Arkadaşlar metada A D C al işte öldüm sanırım. Yani bilerek öldüm ki şunu rahat rahat anlatayım. <laughs> Meta'da A D C şu an bence en önemli rol. Çünkü neden? Çünkü arkadaşlar A D C'm kötü oynadığı an takımda direkt loz alıyorum. Gidiyorum A D C koridorunda yatıyorum. Tamam bak full ona gank atıyorum. Rakip A D C'yi kesiyorum koridordan. Gidiyorum doğduğu gibi bir daha kesiyorum. Doğuyor map'e atıyorum bir daha kesiyorum. Adam koridora gelemiyor. Abartmıyorum, bunu videolarımda gördünüz. Ve arkadaşlar bizim A D C yine de ezilebiliyor. Evet <laughs> yanlış duymadınız. Karşı A D C yine oyunu taşıyor late game'de. Düşünün. Yani bence çok önemli şu an A D C rolü. O yüzden ben ağırlıklı olarak A D C koridoruna oynuyorum. Size de tavsiye ederim. Zaten X P koridorunu kesmek kolay bir şey değil. Oynayacaksanız da başta oynayabilirsiniz.
力よ。私
Ama yanlış anlamayın. X P koridoruna gank atmayın. Ölünmezler falan filan demiyorum. Selena öldü de o hero'ları da çok rahat kesebiliyor. Ama A D C'yi kesmek daha tatlı oluyor. Hadi. Gel bakayım oğlum buraya. Bak şimdi ne kadar vuracağım, izle. Bak öldü. <laughs> Gördünüz mü? Bu kadar basit aslında yani. Zorluğu yok. Ama siz yine de bana güvenin kardeşim. Ha baktınız düşüremiyorsunuz A D C'yi. O zaman işler değişir. Burayı arkadan alıyorum çünkü mid kulesine vurmak istiyorum. M R köpeğim. <laughs> Min almam lazım. O yüzden kuleye vuracağım, evet. Tamam, vur bakayım kuleye. Bu arada şu yaptım arkadaşlar. M R köpekliğiyle ilgisi yok. Bunu yapabilirsiniz. Bu doğru bir şey. Ama benden bu hareketlere alışık değilsiniz ya. O yüzden dedim hani. Ben M R köpeğiyim ya şu an. O yüzden yapıyorum. <laughs> Neyse. Dürüstüm bak. Görüyorsunuz değil mi? Dürüstüm yani. Sıkıntı yok o konuda. O Blue'yu çalmak istiyorum ama maalesef çalamayacağım. Boş ver o yüzden. Oh tamam. <laughs> Eudora çıksa şuradan kafama bir koysa var ya. Ödüm patlardı ama çıkmadı, dur. Yerim çok güzel şu an. Bekleyin. Ama çok uzaktayım oğlum ya. Yerim güzel de çok uzakta kaldım. Maalesef yerimiz kötü oldu birden. A D C oynarız olmalı, dur. Turtle. Oynayacağız mı Turtle? Oğlum canı da varmış lan daha. Bak orada Eudora var. Sakın ha. Sakın ondan pusu yemeyin. Zaten adam stunlarımı yemiyor. Bir de beni teklerse sinirlenirim. Onu çok kötü attım. Tamam güzel. Allah'tan kestik. Aa oğlum tutmuşum lan arkada adamı. <laughs> Kötü atmamışım. Arkada adamı tutmuşum. Sıkıntı yok. Burada mısın? Ee, burada adam yok muydu? Oğlum nereye gittin lan? Allah Allah. Adam dabbe mi? Bilmiyorum arkadaşlar. İlginç. Şimdi. Şimdi şimdi şimdi. Eudora'yı bir kere kesmek istiyorum. İçime oturdu çünkü. Ama kesmesek de olur. Dur bakalım. Burada mısın lan? Bak oradaymış ha. Ah be. Vallahi şuradan atarsam kafasına. Bunu da keseriz lan. Ben buna çok vururum şu an. Baksanıza <laughs> direkt tek yiyor. Vallahi oğlum Selena öne geçince var ya, tanklara yemin ederim acımıyor arkadaşlar. Aşırı fazla vuruyor. O yüzden hiç hiç çekinmeyin yani. Ah lan yiyordun. Eudora var ya, seni kesmezsem şu oyun bitmeden. <laughs> Benim de adam kiti değil. Bekle oğlum sen. Sen bekle. Lütfen gelmeyin. Ne olur. Şu Blue'yu alayım. Ne olursunuz gelmeyin. Tamamdır. Hadi ölelim şimdi. Gel lan seni de keselim. Gel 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 gel. Hop. Evet yok oldun. Geçmiş olsun. Hadi. Hadi güle güle. Öl lan öl. Uğraştırma beni. Hemen <laughs> yapmaya çalışıyor. Yapamazsın. Öyle bir dünya yok. Aha gel lan buraya. Sonunda. Oh rahatladım. Yemin ederim rahatladım işte bu. Hadi. Onu da yakaladım. Gel lan buraya sen de. Bak hop. Uy, oğlum çok fazla vuruyorum lan. Öyle böyle değil. Hadi.
Ama niye kaçıyorsun? Ne güzel zincirleme stand anlaması yapacaktım. Niye kaçıyorsun? <laughs> Neyse yaptık zaten. Üç kere yaptık, o da olur. Zincirleme stand anlaması nedir diye soracak olursanız arkadaşlar, ard arda birilerini stunlayıp kesmenizdir. Yeni terimleri de öğretmiş olayım size. Hadi. Anında yakaladım. Aa, hayır. <laughs> Kendimi orada nasıl zor tuttum fark ettiniz mi? Böyle savaştım kendi içimdekiyle. Şeytanla savaştım ve kazandım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Vallahi az daha giriyordum ha. Lord. on iki olsun direkt alalım oyunu bitirelim. Ya normalde erken alsak da biter de şimdi gidip de on bir otuzda on birde Lord'u almak da saçma yani on ikiye beklemeyip. Hadi dakika onda alsak dokuzda alsak bitirmeyi denesek tamam. Aa geliyor geliyor. Gel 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 gel. Ha gel oğlum. Lan! <laughs> O ne? <laughs> Ya. <laughs> Ölmeyin sakın, ölmeyin sakın. Oh, Allah'ım çıldıracağım ya. Harbi bu alev atışı manyak yemin ederim ya. Bak arkada onu tuttum ha. Bitir şu oyunu. Bitir bitir, kes kes kes. Sakın ölmeyin sakın. Vallahi kafayı yiyeceğim. Ya önümde adam var. Gidiyor ormana atıyor arkadaşlar. Bu ne saçma bir şey ya. Ölmeyin lan sakın. Hayır hayır. Ya öf, neyse ben kaşındım şimdi yani. Ölmeyeyim diyorum adama dalıyorum. <laughs> Benimki de ayrı bir saçmalık. Neyse olsun, sıkıntı yok. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Ben boşuna ağlamıyorum. Önümdeki adama combo atıyorum. Alev atışı gidiyor ormana atıyor. Oğlum neden lan neden? <laughs> Çok saçma yemin ederim ya. Otomatik basınca böyle oluyor maalesef. Neyse yine rezilliğimizi yaptık. Her maç her videoda olduğu gibi mutlaka bir kere olacak yani de. Bu birazcık daha kötüydü. <laughs> Ormana gitti. Hadi boşluğa gidince yine tamam da. Arkadaki ormana atması bilmiyorum ilginç. Neyse bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Ellemeyin arkadaşlar. Zor günler geçiriyor. Ergenlik döneminde uğraşmayın. Alev atışından bahsediyorum. Saldım arkadaşlar ben, takılsın. Kafasına göre hareketler yapıyor. Artık uğraşmıyorum. Büyüyünce anlar arkadaşlar. Büyüyünce anne baba olunca anlar arkadaşlar. Rahat olun. <laughs> Anne babaların klasik lafı. Baba olunca anlarsın. Ben de alev atışına böyle diyorum işte. Bekle şimdi iyi boş yaptık, durun.
派手すぎないといいんだけれど。
Şuraya doğru. Ah, köşeye doğru atsaydım keşke. Vallahi A D C tutsam da olur. Kimi tutsam olur şu an. Yiyordun ha. Vallahi yiyordun. Mino'yu bile tutsam şu an. Oğlum Martis'i bile. <laughs> Kimi tutsam Word yemin ederim. Hepsine tek atıyorum çünkü şu an. O yüzden hiç sıkıntı yok. Aç bakayım kuleyi. Aç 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 aç. Oyunu bitirmeye yönelik oynuyorum çünkü yeter yani şu oyun bitsin artık. Bitir bitir bitir. Hayatında ilk kez win alıyormuş gibi vur. Oh tamamdır. G G. Güzel maçtı. Tatlı bir maçtı. Yine şeker niyetine, tatlı niyetine ikinciye böyle eklemelik bir videoydu arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır.
iki yüz yedi yıldızmışım bu arada. <laughs> Başta söyledim ya kaç yıldızım bilmiyorum diye. iki yüz yedi yıldızmışım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Yanlışlıkla lobiye döndüm. <laughs> Neyse hızımı alamadım, birden lobiye döndüm. Arkadaşlar izlerken umarım keyif almışsınızdır. Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart, she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm